Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte ve Ilgaz'la Döner Efsanesi 11. bölümündeyiz. Ya yemin ediyorum bak oyun bitmiyor ya.
Berk Döner.
Azıcık kasılıp da bir gelelim ya.
Lezzet. Basma, o kendi alır.
Geldik. Tabii kasılmadım da. Bir gün çekeyim. Yani bugünü çekeyim, sonra azıcık kasıl, sonra devam ederiz.
Evet.
Bir tane şalgamsız hemen abime. Al abi, bir tane turşusuz, okey. İki tane full.
Ben lokma da tatlı bu sefer.
İki tane full.
Gol. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yes, şimdi.
Quarter'la Zerax'o da abone olun.
He, ben onları koymayı unuttum videoya. Bu videoya koyarım. Lezzet burada hazır oldu. Gel.
Tavukta fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer.
Abi döner yapamadık bak bunlarla uğraşırken. İki tane full.
Seni mutludur.
Bir tane patates ablama, bir tane full.
Birine 600 abone, birine 150 abone, birine de 500 abone yapalım.
Lezzet burada hazır oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lezzet burada hazır oldu. Tavuk da fark etmez yer diyor.
Tavukta da fark etmez yer.
Tavuk da değil ya.
Şu var mı döner efsanesi?
İki tane full.
Geçen el bu dilencinden parayı almayı unuttuk arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Ilgaz bir yere gitti. Hemen döner. Hemen gel bakayım buraya. Bir tane de full. Ver hemen. Hemen. Abi yaptık hemen. Bir tane turşusuz. Okey. Abi bir sürü gelmeyin ya.
Hemen geliyorum.
Al bakayım. Abi. Bunlara yemek verirken canım çekiyor ya. Canım çekiyor değil, canım çakıyor. Yeminle o kadar yani. O kadar şey ki. Bu insanlara yemek vermek.
Bir tane full, bir tane turşusuz, bir tane şalgamsız. Evet, sen de al.
Anlaştık.
Anlaştık. İki tane full. Şimdi hemen devam edelim.
Herhangi bir fazlasına ben yiyebilirim.
Hemen şöyle dilenciye verelim.
Hey!
Dilenci. İki tane full, bir tane patates yapıyoruz. Evet. Sen de al bakayım. Oğlum. Ne? Şalgamsız. <laughs> Bunlar gitti derken benim para şaka mı? Benim para şaka mı? İnanamıyorum. Bu para çok iyi bir şey.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Sihir gibi. Sihir gibi. Oyun ilerlememiz 80. Gün 89. Oyun ilerleme 80.
Tavukta fark etmez ya.
Gün 89. Oyun ilerlememiz %80.
Sorun değil.
Baba Piro birisi. Yok Baba Piro birisi. Hop dol bakalım. Ne istiyorsun sen daha iyi? Bir tane de yolcuz. Okey.
Tabii ki.
Hop dilenci.
Hey!
Hemen şöyle. Yoğurtsuz. Turşusuz. Full.
Emrinizdeyim.
Bunlar da. İki full. Bir tane full, bir tane patates. İki tane full. Hemen. İki tane gene full. Daha üç tane. Çok rahat. Çok profesyonel.
Hemen geliyorum.
Ne? Bir tane şeysiz, bir tane de patatessiz. Bu abla sinirlenmeden verelim yani. Sen ne istiyorsun? Bir tane. İki. Bir tane de patates istiyor. Bir tane yoğurtsuz. Ne yoğurtsuzu? Otursuz bir tane patatessiz. Yapalım.
Anlaştık.
Şunları da getir ya. Bir dakika. Al hemen.
Hemen sana da vereyim abi. Bir tane şalgamsız. Bir tane de turşusuz. Al dayı. Sen de al. Okey. Oğlum bu şeye benziyor ya. Fırıldak ailesinde bir tane karakter vardı. Soldaki adam. Vallahi ona benziyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Çok değişik. Ne şimdi bir tane full. Bir tane yoğurtsuz. Her şey turşusuz. Bir de yoğurtsuz varmış. Dilenci bak, kaçırıyordum seni ha. Bir de koşa koşa gidiyor ya. Hemen şöyle. Oh. Hemen. Ya artık var ya. Azıcık zorlanıyorum ya. Eskisi kadar çok zorlanmıyorum. Tabii zorlanıyorum ama. Ah be! O paraları alamadım. Onlar önemli değil. Gün 90, oyun ilerlememiz hala 80. Abi en ucuz şu an ne var?
Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağır. Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Bakarız ya, fayans mayans önemli değil.
Anlaştık.
Acaba kaç gün yeter? Ben şimdi daha iyi. Tamam. Bir tane patatessiz. Bir tane turşusuz. Okey daha iyi. Hemen al. Hop dilenci. Hemen şöyle. Al bakalım.
Hemen 2 tane fırıldak ha. Hop. Fırıldak kaçtı. Fırıldak. Ben bir tane daha verelim.
Tabii.
Bir tane daha. Al bakalım. Bir tane de yoğurtsuz. Okey. Hemen. Hemen hemen.
Emrinizdeyim.
Sen ne diyorsun ya?
Ama işim çok kötüyüm ya.
Hemen. Hemen devam ediyoruz. Efendim.
Bir şey geliştirebildin mi?
Evet.
Ne aldın?
Patatesi hiç uğraşmıyorum artık. Kendiliğinden oluyor bak.
Hı.
Hoppa.
<laughs>
Ne istersen.
Hoppa.
Başka bir şey alabildim mi ondan?
Yok. Çok pahalıydı oğlum, 6000 liraydı. Nasıl alayım?
Hı.
Zaten 6000 param vardı. 100 lira kaldı.
Hediye ver birine hediye.
Aldılar ki zaten. İşi köfte aldı birisi, birisi kola aldı. Abi ya.
Son Zobber. Tabinado.
4000 liram var.
Nakit ve hırsızı unut.
Bir dahakine bundan alacağım.
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
O da 4000 liraymış.
Aynen.
4500.
Oyunu ilk önce ucuz alman lazım yani. Tabii ilk önce işine yarıyor, sonra ucuz.
Mesela en iyisi bu oyunda otomatik döner kesme.
Aynen.
Ondan sonra adam Tavuk da fark etmez ya.
Söyleyemiyor ya.
He?
Söyleyemiyorum da.
Tavuk da fark etmez yer.
Hemen şunu da sar abi. Ört kapıyı.
Tamam.
Hemen oh osurduk. Tamam. Ay.
Sorun değil.
Al abi döner döner o döner. Ha, hoş geldin bu döner. Döner efsanesi hep seninle. Her lokma seni mutlu eder. Bu oyun azıcık Suriyeli bir oyun. Azıcık da değişik bir oyun. Vay. Oh diyebileceğiniz bir oyun. Hemen şöyle veriyoruz.
Hemen geliyorum.
Hoppa dilenci. Eyvah. Hemen ver hemen. Sana da şöyle bir tane özelimden şalgamsız. Ha. Hemen abla. Her şeyin full bak. Değil mi abla? Ya sen al da şunu. Sonra ne yaparsan yap. Hemen şöyle. Sen al, sen al, sen al, sen al.
Zevkle.
Ahem, ahem. Şimdi. Fry. Where are you from? My name is Alicia. Wow. Kır kır. Ben şöyle.
Tavukta fark etmez yer.
Lan!
Hırsız mı geldi?
Az kalsın çalıyordu paraları. Peki.
AMK hırsızı seni.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Artık dilenci kaçırtmıyorum. Ah! Al şunu ya.
Ve tavukta fark etmez yer.
Ne oluyor ya?
Esprici seni.
Bak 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 bak. Döner döner o döner.
Anlaştık.
Ha. Hoş geldin bu nefis döner. Nesin dayı? Oğlum bu şeye benziyor. Hem gay.
Kim?
Bu şey G'ye benziyor. Tipi falan.
Bak Amazon adamı geldi.
Oğlum şunu artık Amazon ne var?
Ne? Amazon adamı. Mağara adamı ya da.
Kaç devrinden gelmiş oğlum o adam.
<laughs>
O kadar parayı sana yedirttirir miyim lan?
Bir TL olsa yedirttirmeyiz yani. Değil mi?
Ha.
0 lira olsa gene yedirttirmeyiz.
Ah ben şunu verecektim. Param hemen 5200 olmuş ya. Bir de 600 lira alalım. 5800.
Nakit ve hırs.
Bro 5000 basboğaz al.
Hayır.
Adamlar sinirlendi ve basboğaz hediye et ona.
Hayır. Bu son gün olacak.
92. günde Yunus.
Azıcık da kasılırım belki. İlk de dilenci geliyor sürekli. Bir tane patates.
Senin sesi geliyor.
Lan parmak çıktı oradan. Vay parmağa bak. Parmak çıktı oradan. Hemen şöyle. Aç şu kapıyı. Evet. Hop dilenci. Tutarlar böyle.
Tatlıyla balla. Sen sus diye ben olurum. Birader. Şu mağara adamını.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hemen al. Bir tane yoğurtsuz Behlül. Bir tane şalgamsız Behlül. Bir tane de full behleyen adam var. Oğlum araba adamlar geliyor sürekli. Yes.
Ne istersen.
Hemen şöyle dağıtıyorum. Evet, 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 hoppa. Nasıl kandırıyorum bak adamları ya. Çok baba piro bir insanım. El çıkıyor bazen.
Hemen geliyorum.
Ama o el benim aslında gerçek elim. Ah ha ha. Bir tane şey var. İki tane de, üç tane hatta tam döner var.
Hey!
Hemen etkileşime geç. Oraya tam döner vereceğiz.
Anlaştık.
Anlaşamadık. Dostum. Hemen bunu alalım.
Zevkle.
Hemen hemen hemen.
Tabii ki.
Bu ne ya burada? Evet, çıkmış. Bu dolar. Hemen al. Hemen sana da sorayım bir tane. Bakalım. Al sen de. Bir tane patates.
Emrinizdeyim.
Bir tane full. Bir tane patates. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dönerinde milyon. The day is over. Elia'yı aptaminado. Başarı efini.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Kabu. Hemen. Okey. Tamam, azıcık ben kazanayım, geleyim o zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben O neymiş?
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları
Bir gün kastım. Bak bir saniyede dolduruyor. Bunu satın aldık.
Evet.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoları izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın ve
Bye bye.